Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelin nasıl yapıldığını gösterdim. Detaylı videosunu biraz sonra izleyeceksiniz. Yapımı kolay, basit ve hızlı ilerleyen bir örgü modeli. Artma ve kesmelere dikkat ettikten sonra rahatlıkla yapabileceğiniz güzel ve şık bir model. Modelimizin her bir örneği 10 ilmek üzerine kuruluyor. 10 ilmek ve katlar üzerine yapılan bir model. Kaç tane model kurarsak kuralım, en son modelimize artı bir ilmek ekliyoruz. Yani en son modelimiz 11 ilmek olmak zorunda. Kenar ilmekleri hariç. Modelimizden hırka, yelek, kazak, bluz, bebek ürünleri birçok alanda kullanabileceğiniz güzel ve şık bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Modelimizi 31 ilmek üzerine yapıyorum. Birer tane de kenar ilmeğim, 33 ilmek ördüm. Ben lastik üstüne başlıyorum ama siz kendi istediğiniz tarzda lastik uygulayabilirsiniz. Modelimizi göstermek amaçlı küçük bir parça yapıyorum. Modelimizin yapımına geçiyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 1, 2 ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimi birlikte alarak sağa kesiyorum. Bir ilmeğimi düz ördüm, arttırdım. Bir ilmek düz örüyorum. Arttırdım. Bir ilmeğimi düz örüyorum. 2 ilmeğimi birlikte alarak sola kesiyorum. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimi birlikte alarak sağa kesiyorum. Bir ilmek düz örüyorum, arttırdım. Bir ilmeğimi düz ördüm, arttırdım. Bir ilmek düz örüyorum. 2 ilmeğimi birlikte alarak sola kestim. 3 ilmek düz örüyorum. 2 ilmek birlikte alarak sağa kesiyorum. Bir ilmeğimi düz ördüm, arttırdım. Bir ilmek düz ördüm, arttırdım. Bir ilmeğimi düz örüyorum. 2 ilmeğimi sola kesiyorum. 2 ilmek düz örüp kenar ilmeğimi örüyorum. Modelimizin sürekli arka yüzünü göstermeyeceğim. Modelimizin arka yüzü ters olarak örülüyor. Hiçbir işlem uygulanmıyor. Sıramızı sıra sonuna kadar ters örüyoruz.
Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bir ilmeğimi düz örüyorum. 2 ilmeğimi aynı şekilde sağa kesiyorum. Bir ilmek düz ördüm, arttırdım. 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. Arttırdım, bir ilmek düz örüyorum. 2 ilmeğimi sola kestim. Bir ilmek düz örüyorum. 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. Bir ilmek düz ördüm. Arttırıyorum. 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. Arttırdım, bir ilmek düz, 2 ilmeğimi sola kestim, bir ilmek düz, 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. Bir ilmeğimi düz ördüm, arttırdım. 3 tane ilmek düz örüyorum, arttırdım, bir ilmek düz, 2 ilmeğimi sola kestim, bir ilmek düz ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. Bir ilmek düz ördüm, arttırdım. 5 tane ilmeğimi düz örüyorum. Arttırdım, bir ilmek düz ördüm. Bu 3 ilmeğimizi beraber alacağım. Önce ilmeğimi, en baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Öncelikle 2 ilmeğimi birlikte alıyorum, kesiyorum. İlk baştaki ilmeğimizi de aynı şekilde kesiyoruz. 3 ilmeğimi bu şekilde aldım ve kestim. Bir ilmek düz ördüm, arttırdım. 5 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım, bir ilmek düz ördüm. Yine aynı şekilde 3 ilmeğimi birlikte alıyorum. Bir ilmek düz arttırdım. 5 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım, bir ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimi sola kestim ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi düz ördüm. Arttırdım. 3 ilmeğimi beraber alacağım. Yine aynı şekilde 3 ilmeğimi beraber alıyorum. Örmeden aldığım ilmeği de aynı şekilde üstünden atıyorum ve 3 ilmeğimi birlikte kestim. Arttırdım. 7 tane ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Arttırdım. 3 ilmeğimi birlikte alıyorum.
Arttırdım, 7 ilmek düz örüyorum. Arttırdım, 3 ilmeğimi birlikte alıyorum. Arttırdım, 4 tane ilmeğimi düz örüyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 1, 2 ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimi birlikte alarak sağa kesiyorum. Arttırdım. 3 ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. 1, 2, 3 tane ilmeğimi düz ördüm. 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. 3 ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. 3 ilmek düz örüyorum. 2 ilmeğimi sağa kesiyorum, arttırdım. 3 ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. 2 ilmek düz örüyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin kurulumunu, ilk örneğini oluşturduk. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizi ilk başta kurduğumuz gibi tekrar kuracağız. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 tane ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimi birlikte alarak sağa kesiyorum. Bir ilmek düz ördüm, arttırdım. Bir ilmeğimi düz örüyorum, arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimi sola kestim. 3 ilmek düz örüyorum. 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. İkisini birlikte aldım. Bir ilmek düz ördüm, arttırdım. Bir ilmeğimi düz ördüm, arttırdım. Bir ilmek düz, 2 ilmeğimi sola kestim. 3 ilmek düz örüyorum. 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. Bir ilmek düz, arttırdım. Bir ilmeğimi düz ördüm, arttırdım. Bir ilmek düz, 2 ilmeğimi sola kestim. 2 ilmek düz örüyorum ve kenar ilmeğimi ördüm.
Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz, iki ilmeğimi birlikte alarak sağa kestim. Bir ilmek düz, arttırdım. 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. Arttırdım, bir ilmek düz, 2 ilmeğimi sola kestim. Bir ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. Bir ilmek düz, arttırdım. 3 ilmek düz örüyorum. Arttırdım, bir ilmek düz, 2 ilmek sola kestim, bir ilmek düz, 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. Bir ilmeğimi düz ördüm. Burada yapmış olduğumuz işlemlerin aynısını öbür örneğimizde de uygulayıp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 tane ilmeğimi birlikte alarak sağa kestim. Bir ilmek düz ördüm, arttırdım. 5 tane ilmeğimi düz örüyorum. Arttırdım, bir ilmek düz örüyorum. 3 ilmeğimi birlikte alacağım. Bu şekilde ikisini önce kesiyorum. Sonra ilk baştaki ilmeğimizi de geçirip üstünden kesiyorum. Bir ilmek düz ördüm, arttırdım. 5 tane ilmek düz örüyorum. Burada uygulamış olduğumuz işlemlerin aynısını öbür örneklerimizde de uygulayıp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldım. 1, 2, 3, 4 tane ilmek düz ördüm, arttırdım. 3 ilmeğimi birlikte alıyorum. Arttırdım. 7 tane ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Arttırdım. Yine aynı şekilde 3 ilmeğimi birlikte alıyorum. Burada uygulamış olduğumuz işlemlerin aynısını öbür örneklerimizde de uygulayıp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 tane ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. 3 tane ilmek düz ördüm. Arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. 3 ilmek düz örüyorum. 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırıp 3 tane ilmek düz ördüm. Arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. 3 ilmek düz örüyorum. Yine aynı şekilde 2 ilmeğimi sağa kesiyorum.
Arttırıp 3 ilmek düz örüyorum. Arttırdım, 2 ilmeğimi sola kestim, 2 ilmek düz ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. İkinci modelimizi de kurmuş olduk. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizi sizlerle beraber iki kere kurduk. Modelimiz birbirini tekrarlayan bir model. Modelimizi bu şekilde ilerletiyoruz.